Ha, Işıl Hanım, limonatayı çektiğimizi paylaşıyorum şimdi üyelerimle.
Yani senin kadar anne teknolojik olamadım.
Evet. <laughs> Ne yapayım anneciğim, ben de işte üyelerimle.
Evet, o zaman limonata çekimine başlayalım.
Anneciğim, sana teşekkür edelim. Evet. Şimdi limonata çekimini.
Bir önceki çekim e, bayağı eleştiriye bombardımana tutuldu.
Evet.
Evet, telefonu elinizden bıraktırdım. Bu arada azar da işittim. Evet. Hiç böyle gülmüyordun anne az önce. <laughs>
Anneciğim, çekim için ışık gitti, güneş gitti, şey gitti, benim canım çıkıyor. Yani bak bayı bazı üyelerimiz de çok anlayışsız. Hemen tenkit ediyorlar yani. Ben ona da üzülüyorum.
Ya iş yapmayan bolca tenkit eder.
Ya evet, evet.
Ama emeğin değerini bilen teşekkür eder.
Teşekkür ediyor. Ben de onlara çok çok teşekkür ediyorum. Ha, şimdi limonata yaz geliyor. Ee, annelerimizin mis gibi evde yaptığı doğal pancar şekeriyle yapacağımız
Evet, malzemeleri alalım.
e, malzemelerimiz: bir kilo limon, kalın kabuklu olmasına dikkat edin. Bir tane portakal, isteğe bağlıdır. İster koyun ister koymayın. bir buçuk litre su, iki e, su bardağı şeker. Ölçümüz bu. E, daha sonra erittiğimiz zaman şeker olayı fazla olursa su ilave edebiliriz. Onu da deneyerek sonunda paylaşacağım sizinle.
Şeker yalnız devamlı sağlığa zararlı diyorlar ama
Ama yani bu yazın e, hepimizin severek tükettiği, özellikle çocukların hazır gıda e, katkı maddeli meyve suyu içmemeleri için bunu evde yapıp sulandırıp nane ile beraber mutlaka paylaşmamız lazım.
katkı maddeleri derken aynı zamanda o meyve sularında e, glikoz, yani mısır,
Aynen, mısır şekeri, mısır şerbeti kullanılıyor yani.
evet, maalesef Cargill adındaki.
Mısırdan elde edilen, çok da ucuz maalesef. Yani bunu çocuklarınıza nektarin de olsa, meyve suyu da olsa hiçbir markaya güvenmeyin, doğal değil çünkü. Biz cennet vatan bir ülkede yaşıyoruz. Meyvelerimiz çok, çeşitlerimiz çok, şerbetlerimiz çok. Çocuklarımıza bu doğal meyvelerin suyunu yaparak limonata gibi içirtelim. Şerbetlerimize, hoşaf kültürümüze tekrar geri dönelim.
Peki aynı zamanda şunu da söyleyelim.
Sağlık doğada başlıyor.
Pancardan değil mi?
Tabii.
Pancar şekeri.
Yani paketin üstünde pancardan üretilmiştir, doğal şekerdir yazıyor. Eğer pancar yazısı yoksa almayın.
Pancar şekerinden üretilmemişse neden üretilmiştir?
Mısırdan üretilmiştir.
Mısır'dan üretilmiş. Bu da Cargill firmasının Amerika'da değil mi?
Mısır,
Bir teknoloji.
G D O'larla oynanmış. Ha.
<laughs>
Şimdi rendemizin ince kısmıyla bütün bu kabukları rendeleyeceğiz.
Bütün malzememizi yalnız dikkat edeceksiniz. Eğer beyaz tarafını rendelerseniz e, limonatanız acı olur.
Ha, beyazı rendelenmeyecek.
Rendelenmeyecek. Sadece sarı kabukları rendelenecek.
Tamam, bakalım o zaman.
Ona dikkat edeceksiniz.
Şimdi gösterebilir misin bize? Ha.
İşte şu şekilde.
Evet, kabuklarını rendeledik.
Bütün kabuklarını rendeledik. Beyaz kısımlarına gelince bıraktık. Acı olmasın diye. Şimdi iki su bardağı şekerimizi rendelik kabuklarımızın üstüne koyduk. Şimdi bu şekerle kabuklarımızı ovacağız.
Şimdi iki saat beklettik.
Evet. iki saat beklettikten sonra iki saat beklettikten sonra suyunu ilave ediyoruz. Şimdi ilk önce bir litresini koyduk. Şeker kontrolü yapıp tekrar
Ben yaptım, biraz daha su istiyorum.
istiyor mu?
Hı hı. Şimdi limon,
Hakiki limonata budur.
limon suyundasın.
Evet. Şimdi ben bunu bir saat daha bekleteceğim. Buzdolabında beklettik. E, rengi ve kokusu çok e, bizim ağız tadımıza göre oluştu. Şimdi içindeki kabukları süzmek için süzgüden sürahimizi içmek üzere doldurduk. Dur, dur. Oğlum.
Kaçırdım yine. Evet.
Aa, adamı bak sen ya.
Bitti.
Ben de bir tadına bakayım. Doruk için de benim de canım istedi. Tabii bunun içinde iki üç tane muz, bir iki tane nane yaprağıyla harika bir içecek elde ediyorsunuz. Afiyet olsun.
Ben de öyle fotoğrafını çekeyim.
Sana da hemen ikram edeyim Işıl'cığım. Sana naneli olsun.